<coughs> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz. <coughs> Kolay. Daha önceden oynamıştım. Ama en son istifa etmiştim. Bir yere basınca bozuk. Neresi bozukmuş? Heh, şurası. Bunu onaralım. <coughs> Gittikçe iş mo daha da zorlaşıyor. Motor işleriyle ilgileniyoruz bir de. Hı, şu parçası. Acaba şu doblo ön sağ far olabilir mi ya? Doblo ön sağ var ise alırım harbiden. Şuradaki yerden şüphelenmiş. Hı. Tam da düşündüğüm gibiymiş. Bozuk. Alt tarafı mı yok lan? Bunun alt tarafı mı yok? Yanlış görmüşüm. Doblo ise sağ ön farını alırım ha. Süspansiyon sisteminde teker bozuk. Aha da nanay. Nanay oyduk. Burada motor, en son motor işlerinde batmıştım. Oh, şükür. Araba kazandım. Günü bitirelim. Ve herhalde öğretici bitti.
Bizim de aramız ol- arabamız olacak. Yakında. Atölyemizi geliştirdik. Yakında biz de arabamız olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim de yakında. Tamamdır arkadaşlar. Yeni iş ilanına girelim. Kategori. Ben daha neyin eksik? Gövdede. He, doğru. Gövde parçasını gösteriyordu tek. He, doğru. Gövdede ne eksik? Hem gövdede alt taraf mı eksik? Bir dakika, ne? Yardım. Ön cam mı eksik? Ben bunu nasıl fark etmem ön cam eksik olduğunu arkadaşlar. Ön camımız yok. Dur iki dakika ben bir <coughs> ön cam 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 ön cam ön cam. Heh. Ön cam. Hayırlı olsun. Araba üretim merkezi gibiyim. Mübarek araba üretim merkeziyim. Demote eksik. Şuradan sonrası mı eksik acaba? Şuradan sonrası mı eksik? Sağ ön tekerlek. Sağ ön tekerlek. Ben masayı nereden açmıştım? Kategoride. Sağ sağ ön teker. Sağ. Şunlar. <coughs> Araba Araba makinasıyım yemin ediyorum. Şu ne ya? Bunu da sökelim. Akü, akü bitmiş. Akü istifa ediyor. Akü istifa etmiş. Akü istifa. Elimde kaldı akü de. Akü. Elimde de bir tane akü, akü kaldı. Gün sona erecek. Gün sona erecek. Gün üç, çarşamba.
Neden Noel ağacı var? Bir... Ne? Ne var? Ha, burada sorun var. Onar onar onar. Koy. Şu. Eminim ki şu. Tahmin etmiştim bu şu anı. Tamircilik hisler, hislerim söyledi. Heh, şu da bir de. Tamircilik. Bana bunu tamircilik hislerim söylüyor. Hangisinin arızalı olduğunu tamircilik hislerim söylüyor arkadaşlar. Otomobil. Yakında araba da alacağız. Yok, ben arabamı almam. Hurdalıktan alırım arabamı. <laughs> Evet, hurdalıktan alacağım. Seviye yedi oldum mu hurdalığa gidiyorum. Hurdalıktan araba alıyorum. Satıcı. Yok. Benim daha o kadar param yok. Benim daha o kadar param yok le. Oo. Benim daha o kadar param yok, param. Alo. Neyse, ben en iyisi seviye yedi olacağım. Hurdalık Hurdalıktan alacağım. Atölyemize gidelim. Neyse. Kendi araba modifiyemi yakında yaparım ben de. Şimdi değil. En azından bir gün. Tamircilik hislerim şunun şu ikisinin arızalı olduğunu hissetti. Doğru da hissetmiş. Ön tank mili. Ön tank mili. Ön tank mili. Şu da bozuk galiba. Evet, bunlar. Renginden anlaşılıyor. Tamirci hissi falan yok aslında.
Araba gıcır gıcır ettik arabayı. İş ya, iş yavaş iyi oluyor. Demote ne eksikmiş. Arka spoiler ne? Arka spoiler ne? Arka spoiler ne le? Arka spoilermiş. Yanlış okumadıysam. Heh, bu arka spoiler. İnanılmaz bir şey. Arka tampon. Bunu nereye takıyor? Li. Heh, koydum. Başka ne eksik? Arka. Arka tampon spor. Abicim sen bana şaka mı yapıyorsun? Neyse bu da bende kaldı, iyi. Ar. İyi bari. Böyle arka tamponum oldu. Beleşleri severik. O, sen bana ha, tüm arabanı mı yaptıracaksın? Şunları depoya koy kanka. Arabanın içinden geçtik biraz. Neyse. Araban hazır. Hayırlısı da olur. İki tane mükemmel tamponumuz oldu. İki tane tampon. Hem de, de urtta bir sağlam. Günü sonlandır. Yeni bir yeni bir güne daha uyandık. Zorluk orta güzel. Acaba sen bana getirmek yerine ne acaba sen hurdalığa mı yollamalıydın ilk önce? Hurdalığa mı? Ön tampon, ön panel, ön tampon, ön panel, ön tampon, ön panel, ön panel. Şunu çıkar radyatör.
Araban gıcır gıcır oldu, haberin olsun. Tekerlerin eksik olduğu belli. Yani tekerlerden tüm tekerleri satın alıyorum. Ön dur, spor mu istiyorsun sen? Sonra bir de başıma bela almayayım. Spor mu istiyorum? Tekerlek. Envanterim tekerlekle doldu ha. Hı? Sol, arka sol. Sol tekerlek. Gitmişim bir de spor almış. Neyse sporlarda envanterimde dursun. Bir de ön iki tane. Neyse iki tane. Birkaç tane de boş teker. Ne eksik bir de? Sağ tekerlek. Sağ tekerlek. E bak tüm tekerlekler. Sen nesin? Sol. Ben neyi yanlış yapıyorum abicim ya? Bak beni istifa ettirmeyin bu işte. Spor mu istiyorsun? On numara beş yıldız spor araba diziyorum, beğenmiyorsun. Herhalde spor istemiyorsun ablacığım. Günün böyle işler. Yaşadığıma inanamıyorum.
Teker, arka sağ teker. Arka sağ teker. Bu arka kısım. Tekerleştirdim. Arka sağ tekerlek. Bitti. Son bir kere daha deniyorum. Eğer bu sefer de olmazsa şimdiden istifa etmiyorum. Ama yine de videoyu da bitirmiyorum. Ama şey, bu kadını atıyorum. Arka sağ tekerlek. Ne istiyorsun sen ya? Arka sol tekerlek. Arka sol tekerlek. Şükür. Herhalde ben sürekli iki yüz T L mi? Oy, bir daha gelmeli. Bak olay şey bile bana beş yüz T L veriyor ya.
Bir parçası yok yine bunun da ya. Ee, tam olarak buradan yardıma basıyor. Pombogodoş, pombogodoş, pombogodoş. Arka panel. Arka panel istifa. Arka panel istifa. Ee, sonra başka ne vardı? Şunu geri dönüşme ya. Başka ne vardı? Bağdaş mı? Bağdaş. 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 Bunu istemiş adam. Adam da bunu istemiş. İstemiş, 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 istemiş. İstemiş. Dört level olduk. Yeni bir şeyin açılması açılmış olması lazım. Bana bu külüstürü yani yüzsüzlük yüzsüzlük. Burası benim olmayan arabaları olmayan arabaları koyduğum garaj. Dört seviyede bir şey açılıyordu değil mi? Araba satıcısı mıydı? Allah aşkına diğerleri dışında bunlar daha ucuz. Şimdi şöyle iyisinden bir araç seçelim. Bence bir uyar ya. Renk mavi. Renk mavi olsun. Renk şöyle bu. Güzel. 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 Pek güzel. Şöyle tamam. Ah bu. Bu bana mükemmel. Hayatımda aldığım ilk ve tek arabam. Bunlar aracım. Hani benim aracım? Aracım nerede la benim? Bu merak. Dokuz.
Atölyedeymiş ya. Atölyede yapacağım. Gövde. Ön tamponu ben spor olarak yapacağım. Tampon spor. Arka tampon da spor. Oh! Mis gibi yapacağım ben. Ben bu arabayı yenileyeceğim. Nerede bu arka tampon spor? Arka, arka tampon spor.